Bir tane daha? Yok istemem. Çayın altını kapatabilirsin. Çay yok. Kadir abi aşağıda, Ablam da yanına indi. Ramazan abiler de Elif'in yanında. Babam da aşağıda Avustralya ile konuşuyor. Hmm, i̇yi. Benim de canım sıkıldı tek başıma. Acer'e üzüldüm bugün ya. Evet, bir Almanya'daki kocası eksikti. Ben de üzüldüm. Çok korkmuş. Akşam Kadir abiyle Sami'nin evine bırakırken öyle tedirgin bakıyordu ki. Onun hayatı da ayrı bir cehennemdi. Ee, evde çalışmak daha iyi değil mi? Ya bu şartlar altında daha iyi Şunu atlatana kadar biraz böyle idare edeceğim ama atlatacağız. <laughs> atlatacağız tabii. Bu hep böyle devam edecek değil ya, her şey yoluna girecek. Evet, o pislikler yakalanacak, Mustafa yakalanacak, her şey düzelecek. Fatma Gül. O sana başka bir zarar vermedi mi? Ya bana anlattıkların dışında sana başka bir şey yapmadı değil mi? Ne olur söyle. Yerim kaç kere sordum, ben de kaç kere cevap verdim. Hayır, anlattıklarımın dışında bir şey yapmadı. Doktorunla da konuşmak istemiyor musun bu konuyu? Evet, istemiyorum. Bak, anlatmak istemediğim bir şey varsa... Sadece konuşmak istemiyorum. Benimle de mi? Evet, senle de. Şimdi değil Kerim, lütfen. Ben şimdi hala korkuyorum. Senin için korkuyorum. Ailem için korkuyorum. Onlar yakalanana kadar huzurum yok benim. Tamam, tamam, Özür dilerim. Tamam. Biliyorum az kaldı. Biliyorum geçecek ama ben bir saat öncesinde bile konuşmak istemiyorum Kerem. Hep iyi şeylerden konuşalım artık hep iyi şeyler düşünelim. Tamam, tamam. Ay pardon. Ay. şeytan kulağına kurşun. Sarılın sarılın güzel. Alo. İyileşeceksin. Evet. Evet benim. Ne? Benim için iyileşeceksin Mustafa. Seni seviyorum. Seni bekledim. Hep bekleyeceğim. Teşekkür ederim. Mustafa yakalanmış. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.